Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir hepiniz. Falınızı açayım sizleri bekletmeden. Bakalım ne var ne bekliyor sizleri. Evet, bir güzel haber gelecek. Ama biraz yani böyle çok zorladıktan sonra hani gelecek. Belki böyle birinden haber bekliyorsunuz ama hani birkaç kere siz rahatsız edeceksiniz onu. Birkaç kere ne oldu o iş, ne oldu o iş falan. Anca öyle gelecek gibi. Biraz peşine düştüğünüz bir yerden yani haber gelecek. Bir kadınla bir erkeğin savaşını görüyorum. Yani bir yani savaş derken böyle kavga gibi değil de yani bir alıp veremedikleri var, bir karar veremedikleri bir konu var. Bunlar eş olabilir. Ee, birlikte yapacakları bir şeyle ilgili hani e, o şöyle yapalım der, bu böyle yapalım der ve bu böyle ciddi bir problem haline gelir. Böyle bir şey. Bir kadınla bir adamın e, hani baskın gelme çabası diyelim yani böyle bir savaş. E, bir savaşı var ve e, buna müdahil olmanızı bekleyecekler. Hani sizi de zorla olayın içine çekmeye çalışıyorlar. E, değil mi? Çok yapar bunu evli çiftler yani. Hiç hesapta yokken sizi de olayın içine çekmeye, olayın bir tarafı gibi kılmaya çalışırlar sizi. Aslında e, tarafsız kalmaya çalışırsınız iki taraf içinde. Biraz zorlanacaksınız burada açıkçası. E, bu tartışmanın içine sizi de çekmeye çalışacaklar. E, sonra hangisine taraf olsanız diğeri sizi suçlar, diğeriyle aranız bozulur. E, biraz zorda kalabilirsiniz e, ve hani biraz böyle ikisine de mesafe koymak gerekebilir bu nedenle. Bir yolunuz açılıyor. Yolun sonunda da bir e, güzel maddi bir kısmet var. E, ama şey değil. Maddi kısmet derken böyle kolay lokma bir şey de değil. Yani kolay bir iş değil. Hani bir yol açılıyor evet, yani belki bir iş fırsatı ya, ya da bir yerde mesela işe gireceksiniz. Yani bunun yolu açılıyor, önünüz açılıyor ama bu iş kolay bir iş olduğu anlamına gelmiyor. Sizi zorlayacak bir şey yani. O yüzden iş oldu deyip de rahatlayamayacaksınız. Hatta tam tersine asıl sıkıntı orada başlayacak. Yani bu iş oldu, çok çalışmam lazım gibi böyle işin gereğini yerine getirmeniz için biraz sıkıntıya gireceksiniz. Yani maddi manevi elinizi taşın altına koymanız gerekecek böyle bir iş. Bir kadından e, haber alacaksınız. Güzel bir haber alacaksınız. Kadın da güzel, haber de güzel. Vallahi bayağı ikisi de bayağı güzel yani. Bu haber de sanıyorum işle ilgili yine bir maddi kazanç var sanki işin ucunda.
E harfi adında veya soyadında E harfi olan birisinden güzel haber alıyorsunuz ayrıca. E, bu kişi biraz uzakta olabilir fiziksel olarak ya da çok sık görüştüğünüz birisi olmayabilir, yani böyle bir hani çok nadir görüştüğünüz birisi olabilir. Ama çok güzel bir haber alacaksınız. Böyle yaban bir yerde, ıssız bir yerde evi olan ya da ev yapmayı düşünen var mı aranızda böyle hani ne bileyim dağ başında bir yerde bir arsa aldım da oraya ev yapacağım falan. Yani böyle bir durumda olan var mı aranızda ya da hali hazırda böyle bir evi olan? Yani böyle bir e, çok yaban bir yerde ki bir evle ilgili yani bir konu gündeme geliyor. Etrafında başka evler yok böyle. Konu da tam da buradan doğuyor. Yani bununla ilgili bir şey var. Belki de yani böyle bir yerde hani yaşanır mı yaşanmaz mı, böyle bir şeylerin tartışmasını, denemesini hatta yapacak olabilirsiniz. Çok fazla etrafında başka evler bulunmayan böyle yabanda tek kalmış bir evin konusu gündeminizde olacak sizin. Evet, dokuz güne kadar bir güzel haber alacaksınız. Bu bir şeyi yakalamakla, elde etmekle ilgili. Yani örneğin bir sınavın sonucu gelebilir. Hedeflediğiniz notu yakalamışsınızdır. Ya da buna benzer bir şey yani. Bir şeyi yakaladığınız, elde ettiğiniz anlamına gelen bir haber. Şimdi biri birini kırbaçlıyor burada. Evet, yani birisi bir başka kişiye yaptırım uygulayacak, ceza cezalandıracak birisine. Tabii e, kırbaç burada sadece cezasının can yakıcı olacağını e, söylüyor bize. Yani böyle hani fiziksel bir şey yok elbette ki. Yani örneğin biri bir kusur işler, e, Patron onu işten çıkarır. Hiç gözünün yaşına bakmaz. Bir daha olmasın demez. Hani bu, bunun gibi yani can yakıcı bir e, ceza ya da bir hata yapmıştır. İşte direkt böyle hani uzaklaştırma verir gibi. Böyle net ve sert bir ceza, biraz can yakan bir ceza. E, biri birini bu şekilde e, kırbaçlıyor. Siz burada yani bunun fazla olduğunu, bu cezanın fazla olduğunu anlatmaya çalışacaksınız bu kişiye ama anlatamayacaksınız. Yani bu kişi de sizin yakınınızda bu arada, yani böyle hani bu kırbacı vuran kişi yanınızda, yanı başınızda duruyor. Hani fazla yapıyorsun, fazla ileri gittin, bu kadar da yapma gibi onu ikna etmeye çalışacaksınız ama çok olmayacak gibi görünüyor. Evet, bir böyle cami çıkmış, güzel bir e, cami çıkmış. Toplu halde manevi bir şeye böyle yönelebilirsiniz. Hani yani e, meditasyon çalışması olabilir. Bir sivil toplum örgütü, gönüllü çalışmaya katılabilirsiniz. Böyle e, iyilik için yapılan, maneviyat için yapılan e, ve bir arada yapılan, toplulukla yapılan bir e, eylem çabanız olabilir. Böyle bir harekete geçebilirsiniz böyle bir yönde. E, yakın çevrenizde, yani sizin veya bir başkasının olabilir, hani yeğeniniz falan olabilir. E, böyle beş on yaş aralığında bir e, çocuk var mı? Yani hatta on ikiye kadar falan olabilir, yani çok da küçük gibi de görünmüyor. Yani şimdi artık çocuklar çok boy boy o kadar çeşitli ki anlamak çok zor ya. Yani bak bazısı çok büyük duruyor, bazısı küçücük duruyor, yaşı büyük. E, gerçekten fiziksel özelliklerinden artık çocukları ayırt etmek çok zor. Bazıları çok iri yani. Bazıları da küçücük. beş on iki yaş arası diyeceğim. Yani o yaşlarda bir küçük çocuk varsa yakın çevrenizde, çok da güzel, çok da sevimli yani böyle bir e, çocuk. E, bu çocukla ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. Hani onun e, ya böyle belki üstün zekalı olduğu, belki bir özel bir yeteneğinin olduğu, e, belki de e, hani ekstra bir özelliği yok ama bir başarı kazandı, bir e, ödül kazandı, bir diğerlerinden onu ayıracak bir nitelikli bir şey elde etti, bir pozisyon elde etti. Böyle bir konu gündeme gelecek bir çocukla ilgili. Bunun da özel olarak gereğini yapmak gerekecek. Yani burada bu çocuğun işte ailesi, yakını, kimse yani onlara böyle ekstra bir görev düşecek. Bu güzel olaydan dolayı böyle bir gelişme yaşanacak. Birkaç hafta içerisinde olabilir bu. Yani daha hızlı görünüyor hatta da. Hani o çaba birkaç hafta sürebilecek bir şey olabilir. Yani bir şeyin hazırlığı olabilir. Törensel bir şeyin örneğin.
Şöyle içeri doğru giren bir e, füze var. Yani <laughs> sanki böyle çıkmış da geri giriyor. <laughs> Çok hızlı gelecek bir haber. E, güzel bir haber, aydınlık bir haber, bembeyaz. Ve gerçekten böyle bir e, füze gibi, bir mermi gibi çok hızlı yaşanacak bir gelişme. O kadar ki hani böyle hani kutlamaya bile şeyiniz olmayacak yani bir anda çok hızlı. Bu e, ailede birinin uzun zaman beklediği bir şey. Yani çünkü bir böyle karanlığı yararak e, giriyor bu. Dolayısıyla hani böyle şeytanın bacağını kırdık dediğimiz durumlar vardır ya, bu öyle bir şey. Yani böyle çok uzun zaman mesela diyelim ki e, iş arayıp iş bulamayan birinin iş bulması ya da çok uzun zaman işte evlenmek isteyip evlenemeyen, bir türlü birini bulamayan birinin bir anda evlenmesi gibi. Yani böyle bir şey için çok uğraşılmış, çok böyle hani oraya bel bağlanmış, oradan bir beklentiyle oraya bakılmış ama e, bir şey olmamış. Tam işte o şeyi e, üzerindeki o sıkıntıyı, o kilidi açıcı bir şekilde yani bu e, füze, mermi bir şeyi kırarak geliyor yani, anlatabildim mi? Bir beton var böyle üstünde bir şeyin, bir engel var ve onu kırarak geliyor. E, o yüzden böyle füze gibi çıkmış. Bu çok güzel bir şey. Hanenizde ne var böyle? E, beton gibi aşılmaz, kapalı, bir türlü olmuyor dediğiniz bir şey. E, böyle bir şey işte aşılacak. Bununla ilgili güzel gelişme yaşanacak. Üç tane arka arkaya kuş var. Çok büyük çıkmışlar. Birbirinin gölgesi gibi çıkmışlar. E, yani görebilirsiniz. E, yok göremezsiniz yani herhalde. Çok zor olur şimdi göstermeye çalışsam ama yani nasıl anlatayım, böyle e, biri duruyor, bir tanesi diğeri hemen onun arkasında duruyor, yarısı görünüyor. Diğeri de o hemen onun arkasında duruyor, onun da yarısı görünüyor. E, çok böyle hani e, vagon gibi durmuşlar yani, dizilmişler arka arkaya. E, o yüzden arkadaki ikisinin böyle sadece hani şey gibi, en öndekinin sanki gölgesi böyle giderek e, rengi açılarak tekrar ediyor gibi. Dolayısıyla aynı haber, yani içerik olarak, biçim olarak aynı haber, diğerinin gölgesi yani. Bir şey yaşanıyor, hani bir ses, tamam mı? Bir çığlık diyelim yani bu haber. Bir çığlık e, ve yankısı geliyor arkadan, bir yankı daha geliyor sonra böyle hani üçleme yapıyor yani. Aynı şey. Dolayısıyla burada bir tane haber var aslında. E, ama e, üç çarpı üç efektiyle gelecek yani böyle üç kere yankılanan e, bir şey ya da sizin şiddetini çarpı üç hissedeceğiniz bir şey yani duygusal olarak e, böyle bir sizi çarpı üç etkileyecek. O yüzden üç tane kuş olsa da tek haber ama üç haber etkisi yapacak işte.
Şurada bir mikrofon var. Çok da yani çok belirgin, yani mikrofon yani. Görebiliyorsunuz değil mi? Yani e, burada bir konuda size söz hakkı verilecek. Bu e, biraz hanenin dışında bir şey. Yani e, iş hayatınızda olabilir. Yani size bir yetki, bir söz hakkı verilebilir burada. E, bir karar verme örneğin yetkisi. E, ya da arkadaş ortamı olabilir. Burada böyle bir hani sahneye çıkan, e, liderlik eden, söz hakkı elde eden siz olabilirsiniz. Yani mikrofon çeşitli anlamlara gelebilir burada. E, güzel bir mikrofon bu. E, pozitif çıkmış yani. Böyle bir mikrofon elde edeceksiniz. Sözünüzün dinleneceği, e, yani dinlenmeme lüksünün olmadığı bir pozisyona geçiyorsunuz diyelim. O yüzden pek çoğunuz için hani e, bir yönetici konumu olabilir bu. Yani yönetici olduktan sonra sözünüzün dinlenmemesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Mikrofon sizde yani. Böyle bir durum. Böyle bir pozisyon elde edeceksiniz. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.